on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında ülkemizde tutum, yatırım ve Türk Malı Haftası olarak kutlanılan bir etkinlik uzun yıllardır kutlanıyor. Bu bağlamda biz de Mersin Hal Kompleksimizi tanıtmayı, Mersin Hal Kompleksimizi üretimden tüketiciye kadar uzanan bir yolculuğu çocuklarımıza anlatmayı istedik. Bu bağlamda okullarımızdan gelen öğrencilerle birlikte hal kompleksimizdeki üretilen yerleri gezdik ve onları tanıttık. Mersin Hal Kompleksi Türkiye'de ve Orta Doğu'daki en büyük hal komplekslerimizden birisidir. Burada üretilen ürünler hal kompleksinde tüketiciye varana kadar her aşaması bu kompleks içerisinde gerçekleşir. Okullarımızın hal kompleksine ziyareti bizi çok memnun etti. Tanıtmamız için de bize bir aracı oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Makine var. Kasalar geliyordu. Ablalar da kasaları alıp dolduruyorlardı.
Yerli malı bizim kendi ürettiğimiz yerli ta, ta, tarlalarda kendimizin yetiştirdiğimiz yer, e, mallara yerli malı denir. İçeride büyük kasalar, e, meyveler ve bir robot gördüm. Robotlar işte kasaları taşıyor, onun içine şeyleri koyuyorlardı, mandalinaları. Önceden sormuştum zaten, e, nasıl oluyor demiştim. Ondan sonra artık öğrendim. Yerli mal olmasına kıyafet, giyim, e, yiyecek, içecek, bunlar hep yerli mal olmasına dikkat ediyorum.
Şeylerde limon nasıl e, kasalara koyuluyordu. E, greyfurtlar, bir sürü limonlar, portakallar vardı. Acaba yerli mi diye bakıyorum hep. Daha iyi.
Limonlar, portakallar, mandalinalar, o büyük portakallar onlar. Gördüm de böyle büyüğünü görmedim. Yerli malını alıyordum.
Allah Allah. Kayra, Eren gel. Hemen.